Evet, Almanya'dan e, kardeş okul projemiz, e, kendilerini burada üç gün misafir ettik. Kendilerinin burada olmasından gurur duyduk, onur duyduk, çok mutlu olduk. Onu da biz okulumuzu gezdirdik, e, ilçemizi gezdirdik. Antalya'da bazı yerler elimizden geldiğince gezdirmeye çalıştık. Hedefimiz, amacımız e, dünya çocuklarını birbirine kaynaştırmak, tanıştırmak ve yakınlaştırmak. E, tabii bu olay hem dünya barışına katkı sağlayacak hem de Türk turizmine katkı sağlayacak. Aynı zamanda Almanya'dan gelen çocuklar Türk kültürünü öğrenecek. Bizden giden çocuklar da Almanya'daki yaşantıyı öğrenecek. E, bu proje e, daha önce de biz e, Berlin'de Kardeş Okul projesini gerçekleştirmiştik. Hem velilerimiz açısından hem öğrencilerimiz açısından ekonomik yönden ve kültürel yönden çok çok faydalı bir proje. Ben istiyorum ki Yükseliş Koleji'nde görev yapan bütün personelim, öğretmenim, çalışanlarım, müdürlerim hepsi bir Avrupa'ya çıksınlar, gitsinler, görsünler. Orada yaşam nasıl, Türkiye'den başka ülkelerin de olduğunu görsünler. Daha farklı hayata bakmasını öğrensinler. Almanya'daki insanlar da Türk insanların nasıl olduğunu, Türkiye'de yaşam nasıl, misafirperverlik nasıl, ilgi nasıl onu öğrensinler. Hedefimiz, tekrar söylüyorum, dünya barışına katkı sağlamak, Türk turizmine katkı sağlamak, hem de çocuklarımız hem Türk eğitimini, kültürünü öğrenmesi hem de Avrupa'da Alman eğitimini, kültürünü öğrenmesi. Ben bu projede gerçekten Stefan Bey emek çekiyor, yani iş olsun diye kendisi kıymetli zamanlarını ayırdı. Bizim okulumuza geldiler. Ee, tabii burada gördüklerini, gezdiklerini kendisi de gidecek, e, orada öğretmenlerine, okul yönetimine anlatacak. İnşallah bir aksilik olmazsa e, biz bu projeyi Ocak ayında başlatıp uzun süre, yıllarca devam etmesini istiyorum. Çünkü kendisi de gerçekten sıcakkanlı e, bir e, kişiliği var. E, o yönden biz de zaten misafirperveriz. Onun da bu şekilde samimi olması, samimi duygularda olması e, bu projenin daha da iyi gerçekleşeceği inancındayım. Ben kendilerine buradan geldikleri için çok çok teşekkür ediyorum. Zaman ayırdılar. Tüm Almanya'daki öğrencilerine, öğretmenlerine sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. İnşallah çok çok görüşeceğiz bundan sonra diyorum. Dankeschön, Erich Fried Gesamtschule.
Ja, mein Name ist Stefan Helfen. Ich bin Schulleiter der Erich Fried Gesamtschule aus Herne.
Merhaba, benim adım Stefan Helfen. Erich Fried Gesamtschule Okulu'nda okul müdürüyüm.
Bin mit meinem Kollegen hier für drei Tage in der Türkei und die Absicht unseres Besuches hier ist, die Schulpartnerschaft mit dieser Schule Hier ähm, voranzubringen.
Arkadaşım Sayın Tuğrul'la üç günlüğüne Türkiye'deyim. Bu gezinin amacı Yükseliş Koleji ile beraber bir partner okulu projesi gerçekleştirmek. Bu amaçla bir iş gezisi düzenledik.
Und äh, dazu haben wir ein Arbeitstreffen gehabt, ähm, um den Besuch äh, der türkischen Jugendlichen und Lehrer im kommenden Frühjahr bei uns vorzubereiten.
Gelecekte öğrenciler, öğretmenler buraya gelmeden önce ve Türkiye'deki öğrenciler, öğretmenler Almanya'ya gitmeden önce hazırlık yapmak için konuştuk. Birçok ortak yanlarımızın ve benzerliklerimizin olduğunu fark ettik.
Wir freuen uns sehr auf ähm, die türkischen Schülerinnen und Schüler und auf die Kolleginnen und Kollegen.
Her iki okulda farklı kültürdeki farklı insanların e, bir araya gelerek tecrübe kazanması gerektiğini düşünüyoruz.
Wir haben festgestellt in unserem gestrigen längeren Gespräch, dass es sehr, sehr viele Übereinstimmungen und Gemeinsamkeiten zwischen uns gibt, insbesondere wie wir Menschen verstehen.
Bu anlamda güzel duygularla evimize dönüyoruz. Kardeş okulumuzda, kardeş okulumuzda Almanya'da bizleri ziyaret etmelerini dört gözle bekliyoruz.
Äh, wir schätzen beide sehr, dass äh, die Begegnung mit anderen Menschen aus anderen Ländern immer etwas mit, mit äh, Erfahrung zu tun hat, die uns weiterbringt.
Buraya bir yabancı olarak geldim ama şunu söylemem gerekirse burada bir buradan bir arkadaşınız olarak ayrılıyorum.
Und in diesem Sinne fahren wir mit dem guten Gefühl nach Hause, diese Schulpartnerschaft hier mit der Türkei ähm, aufrechtzuerhalten beziehungsweise ähm, jetzt auch zu intensivieren.
Burada gerçekten tarif edilmez bir şekilde, çok güzel bir şekilde misafir edildik. Bunun için canı gönülden teşekkür ediyorum.
Und wir freuen uns wirklich noch einmal sehr auf äh, das Frühjahr, wenn die Gäste aus der Türkei zu uns kommen.
Şuna emin olabilirsiniz, siz de aynı şekilde misafir edileceksiniz ve evinize güzel duygularla döneceksiniz.
Wir durften hier Gast sein. Ich äh, bin als Fremder hier hingekommen und ich darf sagen, ich gehe heute als Freund. Wir sind hier äußerst liebevoll empfangen worden mit einer unbeschreiblichen Gastfreundschaft. Dafür herzlichen Dank. Und äh, Sie können sicher sein, dass wir diese Gastfreundschaft auch wieder erwidern werden und Sie hoffentlich mit genauso einem guten Gefühl nach Hause fahren, wie wir das heute tun. Teşekkürler Akdeniz Yükseliş Koleji.